Samsun'un Canik ilçesi Kuzeyyıldızı Mahallesi'nde üç kişi silahlı saldırıya uğradı. Silahlı saldırgan olay yerinden kaçtı, yaralılar Gazi Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı.
Gel böyle, gel böyle.
Hangi hastaneye gideceksiniz?
Yaralılardan F Ş'nin arkadaşı G K ile birlikte dört gün önce vefat eden dedesinin mevlidine giderken silahlı saldırıda yaralandıkları ortaya çıktı.
Şurada, burada. Bak, şuraya daha basmayın da orada.
Aldım kızım.